Arkadaşlar ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Yaklaşık bir yıldan beri takip ettiğim Amerika'da yaşayan İlkay Zaman'a geçen yıl yapmış olduğu Kobe eti ile ilgili paylaşımda Türkiye'de neden yapılmadığı ile ilgili cevap için ben bu videoyu hazırladım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu görmüş olduğunuz et ne Kobe etidir ne başka ettir. Yerli etlerimizdir ve bunun üstüne ben açık ve net konuşayım, et tanımam. Sırt kısmından çıkan etler, arka buttan çıkan etler, bir koyunda sadece 400 gram kadar çıkan küşlemeler, Antep'e özgü simit kebabımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bunlar yaklaşık 1000 yıllık bir kültürün devamıdır. Gaziantep çok farklı bir şehirdir. İlkay abinin o gün bahsettiği etin suyun damlaması, işte Kobe etinin çok güzel olduğu. Eğer abi sen bu etleri ye, ne Kobe eti bunun gibidir, ne başka bir et bunun gibi. Ne yanına yaklaşabilir, ne de yanından geçebilir. Şöyle göstereyim, şimdi bu eti pişireceğiz ve simit kebabını pişireceğim. Bu sırttan yaptığımız et. İçerisinde sadece tuz var. Şöyle göstereyim. Bu eti sade olarak pişireceğiz. Ne içerisinde bunun peynir vardır, ne başka bir şey vardır. Simit kebabımız da köftelik bulgurun incesiyle yapılan özel bir kıymadır. Kıyma tarzı hazırlanır. Soğan, sarımsak, maydanoz, al biber, nane, kekik, tuz, bunlar ile hazırladığımız bir et. Şimdi bunları pişireceğim. Birlikte pişirelim ve devamını görelim. Şimdi etlerimiz hazır, ocağa atalım.
Mezopotamya'dan bu yana 1000 yıllık kültürü ile şu günlerde dünya mirasları listesinde yerini almış bir şehirdir Gaziantep. Etinden ekmeğine, ayranından baharatına, hatta insanlarının bile natural olduğu bir şehirdir Gaziantep. Sevgili İlkay abim, mutlaka bekliyorum seni. Şimdi bunu pişireceğiz ve etin suyunu göreceğiz. Etin gerçekten kendine özgü. Bunun içerisinde hiçbir şey yok, sadece tuz var. Yani mantıklı olarak düşünürsek tabii ki Kobe etini de biz kötü diyemeyiz ama onun ona göre özelliği var. Ama bizim yerli olan bu ürünlerimiz, yerli etimiz dünyanın hiçbir şeyiyle değişilmez. Görüldüğü gibi şimdi biraz çektikten sonra bu pişirdiğimiz kömür de meşe kömürüdür. Etin kendi suyunu kaybetmeden kısık ateşte pişiriyoruz. Hızlı da pişirmiyoruz. Bana yazdığın mesajda abi eğer Antep'e gelirsen, gelsen bu kebapları seninle yapalım. Sen böyle bir şey ne yemişsindir ne de duymuşsundur. Simit kebabı apayrı bir lezzet. Simit kebabımızı biz ince bulgurla yaparız. Köfteli bulgurun incesine Antep'te simit derler. İçerisine soğan, nane, kekik, al biber, maydanoz, bunlarla kıyma çekilir, bunlar ile hazırlanır. 1 kilo ete 100 gram kadar ince simit girecek şekilde hazırlanır. Yani aşırı bir simit yoktur bunun içerisinde. Yani bunlar 1000 yıllık bir kültürün devamı. Eğer biz bunlara sahip çıkabilirsek, bunu ileriye doğru taşıyabilirsek ne mutlu. Ama biz bunları ileriye doğru çıkartamıyoruz. Değil ki diğer etleri yapalım. Yani biz bunu buradan alıp da İstanbul'a götürme şansımız yok. Olmuyor. Kalite mutlaka ama mutlaka bozuluyor. Yani her şeyi yerinde yemek lazım. Her şeyi yerinde tatmak lazım. Şöyle göstereyim artık. Etin kendi suyu, kendi şeyi.
Amerika'dan, uzak doğudan, dünyanın her tarafından bana mesaj yazan herkese çok teşekkür ederim. Mesaj yazdıklarım da oldu, yazamadıklarımdan da özür dilerim. Eğer Amerika'ya da geldiğim zaman gelmeyi de düşünüyorum. Eğer geldiğim zaman mutlaka eğer mesajlaştığım, görüştüğüm kişilerle mutlaka yanlarına gitmeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş pişiyor. Şöyle alalım. Simit kebabımız hemen hemen hazır olmak üzere. Bunun yanına biber de pişirelim. Yaklaşık olarak haftada 2 tane video çekip paylaşıyorum. Birini pazar günü, birini çarşamba günü. Eğer sayfama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer videomuzu da sol alt köşeden beğenirseniz bu videoların devamı için bize yardımcı olmuş olursunuz. Hem şimdi gözümüz doyacak hem midemiz doyacak. Eti çok fazla da pişirmiyoruz. Hafif içerisi pembe olursa et sulu kalmasını sağlar. Aşırı da piştiği zaman bu sululuk kendini kaybeder. Hem de et sert olur. En güzeli çok çiğ olarak değil kesinlikle. Hafif içerisi pembe olacak. Suyunu kaybetmeyecek. Hem etin tadını almış oluruz hem daha lezzetli oluruz.
Simit kebabımız hazır. Şöyle göstereyim. Bilmeyenler için simit kebabımız bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. İçerisinde tane tane olur. İnce bulgur vardır. Bak suyu. Yani olay bu. Görüldüğü gibi etimiz suyunu, kendi suyu, buna herhangi bir şey yaptığımız bir şey yok. Şöyle suyunu tekrar göstereyim size. Simit kebabımız, mevsimine göre Antep biberimiz. Durum bu. Sevgili İlkay abiye de buradan selamlarımı gönderiyorum. Eğer o da bir Güneydoğu turu yapacağını söyledi bana zaten. Eğer gelirse bu etleri mutlaka yapalım. Ondan sonra Kobe etiyle abi kıyaslamanı yaparsın. Eğer yolunuz da arkadaşlar Gaziantep'e düşerse bu muhteşem kebapları yemeye Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu da sol alt köşeden bu videoların devamı için beğenmeyi de mutlaka unutmayın. Yolunuz da Antep'e düşerse bu muhteşem kebapları yemeye mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.